Abi Allah'ını seven parası olan yok mudur ya? Allah şu o ne lan?
Ana, şuradaki çocuğa bakın la. Oğlum.
Abi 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 Allah'ını seveyim bana bir lira iki lira üç lira neyin varsa ver lütfen ya Rabbi, yemek yemek lazım, ben çok açım abim.
Oğlum sen bu mahallenin çocuğu musun? Seni daha önce hiç burada görmedim.
Abim mahallenin çocuğuyum, nerenin çocuğu olacağım abi, biz o, çocuğu muyuz biz, neyiz ya, Allah Allah, kaç yıldır yaşıyoruz.
Lan düzgün konuş lan, düzgün konuş. Bak sakat makat demem, döverim seni ha.
Aa, Abi sakat halimde ne vuruyorsun ya? Zaten hayat bana vurmuş, bir de sen vurma ya Rabbi.
Tamam lan tamam, duygu sömürüsü yapma, sana para vereceğim. Şu istiyor mu lan parayı, bak istiyor mu? Ha ha?
Oh, aa, o para ne?
Ha hoppa hoppa, yakala bakayım.
Abi o, o nedir ya?
Yakala bakayım.
Yeşillik midir o?
Hop. Al bakalım.
Abi ne, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Al bakalım. Al.
Dilenciyle dalga geçiyorsun.
<laughs> Oğlum bak, sen gerçekten sakat mısın yoksa beni mi kandırıyorsun?
Şerefsiz. Sakatım abi. Küçükken araba çarpmıştır beni. Ha. Böyle kaldım ben.
Aa köpek geliyor, köpek geliyor, kaç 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 kaç.
Abi kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Gerçi elim sakat değil abi. Bak kaçıyorum ha.
<laughs> Tamam lan, geç lan yerine geç, para vereceğim sana, inandım hadi. Hadi inandım sana. Ulan keko, ulan Allah'ın kekosu.
Abi ya. Neyim var abi, niye öyle deyip duruyorsun ya? Keko değil, benim de adım var ya.
Oğlum
Benim adım Ali Ali.
yalan söyleme bak Ali'cim, bak kekocum. Zaten Ali Alevi ismi gibi neyse.
Hı.
Ee, sen bu sen bu mahalleden değilsin.
Ne diyorsun abi?
Seni bir kere şuradaki rezidanstan çıkarken gördüm geçen gün, tamam mı? Seni kim dilendiriyor böyle, söyle bakayım.
A- abi ben beni Melike Mele, Melike ablalarla karıştırma abi. Ben yolda gidiyordum küçükken, araba çarptı. Hatta anam vardı babam vardı yanımda. Onlar da öldü. Sonra ben buranın yetimhanesinde büyüdüm. Şimdi çıktım yetimhaneden abim. Ama iş veren yok, ekmek veren yok.
Lan tamam tamam.
Ben kaldım böylece burada abicim benim. Allah'ını seversen bana bir destek çık.
Sen günde sen günde sen günde kaç para kazanıyorsun? Onu söyle bakayım bana bir.
Abi bugün hiç para kazanamadım.
Tamam lan tamam tamam.
Karnımı doyuruyorum günlük.
Al sana siftahını atıyorum, al şöyle. Heh.
Abim polislikte de ne kadar para varmış ya. Sağ olasın abim benim.
La boş yapma bak. Zaten bütün maaşımın yarısını sana verdim. Allah Allah. Neyse.
Abi bu nereden gelen pasif gelir maaşım. Neyse abi benim bir dileğim daha var ya.
Söyle bakayım Ali'cim, ne oldu? Yeni Zengin Fakir oyununu denedin mi? Zengin Fakir oyununa bir sürü yeni karakter ve bir sürü yeni bölüm geldi. Hemen sen de oyna ve Zengin Fakir macerasında başarıya ulaş. Zengin Fakir oyununu videonun açıklamasındaki linkten indirebilirsin. Ayrıca istersen Play Store'da Zengin Fakir oyunu diye aratarak da bulabilirsin.
A- ama kabul et, kabul olsa keşke ya. Abim şu şurada gördüğüm küçük kız var ya. Gerçi yaşlım oluyor da bak.
Nerede?
Şurada abi, şuraya bak.
Bakayım. Allah Allah. Ha, Öykü. Öyküden mi bahsediyorsun?
Öyküm. Öykü müdür abi? Abi sen nereden ta... Abi Allah'ının şeyini yalayayım. Lütfen beni bu şeye buraya ya. Öyküyle tanıştır beni. Ben onunla bir ye, ye, ye- yemek yemek istiyorum abi.
Oğlum salak mısın sen? Sakatsın oğlum. Öykü sana bakar mı? Sakat çocuklara bakar mı? Öykü fakirin kızı. Öyle e, mal gibi gezen boş beleş işsiz adamlara bakmaz. Git biraz alfa erkek ol, git biraz rollo temas yok, öyle gel, tamam mı?
Abi çok doğru diyorsun. Bana niye baksın? Benim gibi sakat niye baksın ya abi?
Tamam. <laughs> Tamam tamam kes.
Al sana biraz daha para veriyorum. Kızı güzel bir yere götür, belki paranla etkilersin. Biraz da böyle tekerlekli sandalyene turbo jet bir şeyler tak. Belki öyle hızlı bir arabaya biniyorsun diye aklını çelebilirsin kızın, tamam mı? Hadi ben gidiyorum.
A- a- abi şey yapabilir miyim acaba? Ben motorum var, pum pum böyle kucağıma bindirip gezdirebilir miyim kızı acaba?
Oğlum senin belden aşağısı çalışmıyor. Sen ne anlatıyorsun lan? Lan pislik.
Abi a, abi doğru diyorsun.
Bizim mahallenin kızına yavşamaya utanmıyor musun lan sen? Al lan.
A, a- abim ben de bizim mahallenin çocuğuyum yani. Ayıp ediyorsun ha. Yeter la.
Ya sus lan, Allah Allah. Yeter o para sana.
Benim de bir, benim de bir namusum şerefim var.
Gidiyorum ben.
Anam yok babam yok ama en azından namusum şerefim var abi.
Ah, of ya of, tamam lan, tamam tamam gel. Hadi acıdım sana.
Ne oldu? Abi nereye götürüyorsun beni? Nereye gidiyoruz?
Seni seni eve alacağım, tamam mı? Şu anda çocuklar, karım evde yok, tatile gittiler. Sana evde bakacağım, besleyeceğim, düzgün kıyafetler giydireceğim. Sonra seni bu kızla tanıştıracağım, tamam mı lan?
Tamamdır abim.
Hadi gel gidiyoruz.
Abim aslan abim benim, yaşayıversen var ya, Allah benim ömrümden alsın seninkine versin.
Oğlum sen nasıl yürüyorsun lan? Sen sakat olduğuna emin misin?
Eminim abi, sadece şey doktor dedi ki böyle yürürsen böyle gider bak dedi. Öyle.
Allah Allah, tekerlekleri bile dönmüyor. Gir lan içeri hadi. Hadi kerata hadi.
Gel geldim abi. Abi sen müzik mi yapıyorsun?
O elleme lan, o antika bak. Senin gibi pislik çocuklar elleyemez oraya.
Abi ne dersin ya? Of.
Tamam. İki dakika bekle beni, ben şurada.
Ben şimdi niye ne yapacağız?
Et sen etrafa bak, ben iki dakika şurada hacet giderip geliyorum hadi.
Abi ne dersin ya? Bakayım.
Şöyle girelim.
Ana basketbol potası var. Ne kadar marjinal orijinal bir ev. Aman abim yarasın abime. Oh rahatladım, ben rahatladım abim ya.
Oh.
Abim sileyim mi?
Tamam, tuvalete girmek ister misin? Tuvalete girmek ister misin?
Yok, yok abi ben kendim yapamıyorum. Senin beni kaldırıp tutman lazım benim boruyu.
Tamam gel hadi götürüyorum seni.
Yoksa ben yapamıyorum.
Hadi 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 gel götürüyorum seni.
Ee, yap bakayım abi. Abi buraya tıkamışım, ben nasıl şey yapacağım burayı?
La otur la otur la.
Allah. Ah!
Heh şöyle.
A- abi.
<laughs> Tam oturdu üstüne valla.
Abi. Abi.
Ney?
Şöyle bir tut tutsan da şuraya bir hedef alsam nişangah.
Lan pislik. Kendin tut. Elin ayağın tutuyor.
Aa, aa.
Elin tutuyor en azından.
Doğru. Abi komik mi benimle dalga geçip duruyorsun?
<laughs> Ya tamam, sana kaka falan yaptırmıyorum. Gel lan buraya. Çık dışarı çık. Hain pislik.
Tamam. Çıktım abim. Canım abim benim.
Gel. Gel sana bir duş aldıralım. Leş gibi kokuyorsun ya. Leş gibi kokuyorsun. Kaç gündür duş almadın sen?
Valla valla mı diyorsun? Abi işte yetimhaneden en son beni attılar. O günden beridir duş alamıyorum abi.
Adam tekerlekli sandalyeyle merdiven çıkıyor ya. Ben böyle bir <laughs> böyle bir sakat ampute görmedim ya.
Abi ne diyorsun? Bizim ligdeki adamlar basketbol oynuyor. Ondan kapışıyorlar ya. Ben de iş, bir gün, bir gün inşallah basketbolcu olacağım abi.
Gir şuraya, gir şuraya leş herif. İnşallah olursun oğlum, inşallah. Gel hadi. Ben senin vaftiz babanım bundan sonra.
Gördüm abi.
Gir şu duşa bakayım.
Canım babam benim. Ah sandalyede girdi. Oo yarabbi.
Sen sandalyesiz bir yere gidemiyorsun herhalde.
Vallahi yüzüm gülmeye başladı.
Sandalye yapışmış senin götüne.
Abi yani kalkamıyorum, yürüyemiyorum ya, bak bak bak.
Dur yapma oğlum.
Gidiyor geliyor. O.
Bir Antep'in hamamları söyle bakayım. Antep'in hamamları diye.
A- Abi bizim bildiğimiz bir şarkı yoktur ki, biz sokakta büyümüşüzdür abi.
Bizim bildiğimiz tek şarkı acıların çocuğuyum ben.
Tamam çık hadi, çık çık çık. Ben oğlum bak bugün bugün işten yeni döndüm.
Çıktım abi.
Yevmiyemi yeni aldım. Ben şimdi yatıp dinleneceğim. Sen de adam akıllı yat dinlen, tamam mı? Gel sana da yatak hazırlayayım, döşek hazırlayayım.
A- a- abi burada mı yatacağım?
Hayır oğlum, sen benim yanımda yatamazsın. Sana şöyle döşek hazırlıyorum. Al bakayım şöyle. Heh.
Ha ha sağ, sağ olasın abim. Abim sağ olasın.
Sen burada yatacaksın, ben de burada yatacağım.
Gel, gel bir ö- elini öpeyim abim.
La öp, al al.
Hah, gel abim gel. Ah, muah, ah.
Heh, tamam. Başka yerleri öpme. Bak döverim ha.
Canım abim. A, a- abim ne diyorsun ya? Biz bıraktık o işleri sokakta. Artık sen bakıyorsun bana.
La başladın mı bir de o işe sen daha önce?
A- a- abi ne bileyim yani beni aldılar. Ne yapsaydım abi? Zorla yaptılar.
Tamam sus sus sus.
<laughs>
Yat yatağına, geç yatağına geç.
Abi benim yatağım zaten altımda ya. Bana yatağa gerek yoktu ki.
Tamam kes sesini. Orası, oradan yastık mastık bir şeyler alırsın. Ben yatıyorum hadi. Hadi iyi geceler herkese.
Şu cam, kenar, cam kenarına bakıp yatayım abim ben de.
Pişş.
Aha. Uyudu mu lan? Vallahi uyumuş kavurun çocuğu. Çok biliyorsun sen gerizekalı herif. Şimdi bunun şurada bir parası vardı. Bakayım. Çekmece açılmıyor. Hah şunu gördüm. Ana vallahi zengin oldum. Al şunları al al al. Bir an önce evden gıdayım ya. Anam şu, ce- şu cebime de koyayım da görmesin yani ya.
Aa, biri mi var orada?
Ulan hani
Neyse.
yoktur. Ha. Ha, uyuyorum sansın da şöyle kaçayım. Ha, seni seni şerefsiz seni. Polissin madem bu kadar parayı nereden buluyorsun it herif seni. Bir de sakattır sakattır diye dalga geçiyor şu güzelim bacaklarımla.
Ha, o kapı sesi miydi?
Şuradan açayım. A- Anana kaç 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 geliyor.
Nereye gitti lan bu çocuk?
Ih, ih, ih.
Ulan paralarım gitmiş.
Aa, kaldı orada şerefsizi doğurdu.
Aha, kaçıyor.
Kaçayım abime yanına gideyim.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Hayır motoru var bunun. Allah geliyor geliyor.
Önünü keseceğim, önünü keseceğim senin. Gel buraya.
Geliyor silah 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 lazım bana. Bir yandan kaçmam lazım. Bizim mahallenin abileri olsa ne yapardı? Ee, şuradan giderdi. Şu eve kırayım bakayım. Aha beni bulamaz burada.
Gel lan buraya.
Nerede?
Dur bakayım.
Anladım. Aa, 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 aa.
Dur lan. Şşş.
Geliyor geliyor.
La dur bak, silahımı sıkmaktan çekinmem ha.
Aa, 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 aa. Abi, abi biz vallahi ben yapmıyorum ya. Mahallenin abileri yaptırıyor bana bunu. Ben isteyerek yapmıyorum bunu.
Sen sana oğlum, sana hırsızlığı mahallenin abileri mi öğretiyor?
<laughs> Abi mahallenin abileri zorla yaptırıyor. Git insanların evinden paraları al çal gel diyorlar. Bak abi bak. Aldım paralarını senin.
Kimmiş o? Kimmiş o mahallenin abileri? Neredeymiş? Onu söyle bakayım sen bana.
Abi bana dediler ki senin kız arkadaşını bıçaklarız. Senin sana para veren polisleri bıçaklarız dediler abi. Ne yapayım ne yapsaydım ya.
Lan beni kimse bıçaklayamaz abi. Beni kimse bıçaklayamaz. Çabuk lan. Bin, bin oto şey benim motoruma.
Abi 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 gelsene ya.
Ben de bana bir dua ettir abi ya. İnsanlar bir destek çıksın bana. Böyle kalmayayım ben, sakat olmayayım, iyileşeyim abi.
Doğru doğru. Arkadaşlar Keko'nun iyileşmesi için, Keko'nun artık sakat olmaması ve zengin olmasını istiyorsanız lütfen kanalımızda abone olup videoyu da beğenin, tamam mı? Bunu yaparsanız inşallah Keko sağlığına kavuşur. O yüzden kesinlikle abone olun ve de videoyu beğenin, tamam mı? Amin.
Ve de arkadaşlar lütfen iyileş yazın da şöyle yorum atın bana bol bol. Lütfen arkadaşlar. Amin.
Amin. Hadi gel bakalım Keko.
Abi bana bir şey oluyor. Bacaklarım kıpırdamaya başladı.
Oğlum senin bacakların hep kıpırdıyordu zaten. Bin bakayım motora, nasıl biniyorsun? Şöyle motora bin bakayım. Oğlum tekerlekli sandalyeyle beraber motora mı binilir?
Abi Oo, abi ultimate bir şey oldum bak hele gidiyorum ya. Neyse artık kaçabilirim, gelemezsin peşimden. Abi hepsi senin içindi canım abim benim.
Lan nasıl gelemem? Ne diyorsun la?
Yapacak bir şey yok. Abi mecbur kaçacağım. Ne oluyor lan? Aa bunlar da ne? Abi ne yapıyorsun sen?
Beni, beni götür bakayım Ke- Keko mağarasına.
Abi senin götünde bir şey mi var? Benimkinde tekerlekli sandalye var da seninkinde de motor var maşallah. O ne kız?
Oğlum ben polisim, ben polisim. Ben o kadar fazla şeyden, sınavdan geçtim ki ben o kadar hızlı koşarım ki sen anlayamazsın bile. Gel hadi.
Vay maşallah abime bak. Abi senin bacaklarına tapayım abi.
Düş önüme.
Düşeyim abim.
Benim
Abim ner nerede? Ben unuttum galiba ya. Ha şuraydı şuraya.
Ha, boş yapma.
Tamam şimdi hatırladım.
Vururum sana böyle arkadan.
Wow wow. Abi bak nasıl yeni öğrendim bu hareketi.
Oğlum nasıl zıplıyorsun lan sen onunla?
<laughs> Abi ben bas basketbolcu olacağım dedim ya abi bak bak.
Hayvan herif. Lan tamam tamam gel buraya hadi, işimiz gücümüz var ya. Seninle mi uğraşacağız? Senin tekerlekli sandalyenle mi uğraşacağız ya?
A abi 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 burası.
Burası mı? Oğlum tam bir Keko evine benziyor ha.
Abi abim dikkatli ol ama bak kameralar var, senin o silahını alırlar bir yerlerine sokarlar abim benim.
Lan hiçbir şey yapamazlar. Bu silah ne silah biliyor musun sen?
Abi abi sen beni dinle bak bak ne yapıyorsun abi, bana niye doğrultuyorsun silahı?
Bu elimdeki silah ne biliyor musun sen benim?
Ne silah abi?
Ben bu, bu silahı oğlumun D N A'sından yaptım. Bak şimdi bu silah oğlumdan atıyor. Bak.
A abi sana ne oluyor? Sen nasıl yapırsın bunu? Bana da ver hele silahtan.
Al bir tane de sana verdim. Bir diğeri de benim. Oğlum yalnız çok dikkat et.
Abi
Bu oğlan silahı çok... Oğlum sakın bana atma bak, direkt ölüyorum ha.
oğlan silahı mı? Abi o ne demek ya sen? Kız silahı var mı?
Di- direkt kafa kafa atınca direkt kafa ölürsün bak direkt. Bunların birine değersin direkt ölürsün, tamam mı?
Abi senin o, o az önce gösterdiğin kızın adı neydi?
Öykü.
Öykünün silahı var mı? Bundan bana lazım da böyle bir on tane atsam yap.
Lan pislik pislik.
<laughs> Abi abi tamam abi. Niye öyle diyorsun ya?
Sapık herif ya. Gir çabuk, düş önüme çabuk.
Tamam abi gel, senin yüzünden abilerime ihanet edeceğim zaten. Anlayamadım yani. Abilerim burada, al işte, al Kerem komiser.
Oğlum senin abilerin çizgi film karakteri mi lan Keko?
Abi ne yapayım, ben gözümü açtım, bunlar vardı karşımda.
La vur şunlara, şu Hello Neighbor'lara ya. Vallahi döverim bunları ha.
Abi yazık günah değil mi? Çocuğunu atıyorsun aşağı, sen nasıl acımasız bir herifsin ya?
La bunlar gerçek değil ki ya. Hadi ben gidiyorum. Hadi ben görüşürüz. Hoppa hop.
Abi ben ben nasıl geleceğim tekerlekli sandalyeyle?
La yalan söyleme ya. Sakat makat değilsin. Atla şuraya hayvan herif.
Abi nasıl sakat değilim ya? Allah Allah. Sakat halimle bana neler yaptırıyorsun ya?
Adam tekerlekli sandalyeyle benden daha güzel yürüyor vallahi.
Abi öyle değil işte o işler ya.
Şöyle atladık. Aha. Bunu lan, al lan, al lan hayvan herif.
Geldim abi, zar zor gelebildim.
Haydi. Haydi şimdi geçiyoruz ileri doğru. Aha.
Hadi abi, abi bu nedir?
Vur şunlara.
Bu nedir abim? Saldırıyorlar vallahi. Aa, gidin lan, gidin lan.
Gidin lan, gidin lan.
Abi, abi bizim abilerimiz çok değişmiş.
Böyle.
Eskiden böyle siyah şeyler olmazdı burada abi.
Oğlum senin abilerin de artık mal olmuş. O yüzden sen abilerine en iyisi ihanet et, tamam mı? Gel hadi çıkıyoruz yukarı.
Ra, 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 racona ters abi böyle siyah şeylerin olması malikanemizde. Ne oluyor lan?
Oğlum sizin malikaneniz falan değil. Abilerin seni kullanıyor. Baksana. Tiplere bak.
Abi, abi Allah belanı versin abi.
Boş yapma oğlum, gel hadi. A, a, a.
Abi ne yapıyorsun abi, yeter lan.
Oğlum bu silah çok tehlikeli demiştim ben sana ya. Çok tehlikeli demiştim.
Abi dedin de kaçtır beni öldürüyorsun. Neyse hazır param varken ben kaçsam mı?
Vur şunları şunları.
Ne uğraşacağım bu şerefsiz gitsin uğraşsın ya.
Lan gel buraya. Gel buraya çabuk. Dört kolları vur bakayım.
Ay, lan ne dört kolu abim, ne diyorsun ya? Abi bunlar benim abilerim değil. Benim abilerim merak etmiştir.
Oğlum senin abilerini yemiş bitirmişler vallahi. Bizim bunları dövmemiz lazım.
Abi öldür şunu, abilerimin intikamını alalım. Böyle bir şey olamaz ya.
Tamam, anahtar buldum.
Aç.
Şimdi halledeceğiz. Tamamdır.
Aç bizim kapı. Kapının adı ne biliyor musun abi?
Neymiş kapının adı? Öykü mü?
Polis kemirten kapısı.
<laughs> La oğlum boş yapma böyle keko tabirleriyle konuşma bana. Vallahi ağzına tükürürüm senin burada ha.
Abi kapımızın adı odur yani, söyleyeyim dedim sana. Polis kemirten kapısı burası ya.
Bak benim de silahımın adı ne biliyor musun? Keko döven silahı. Keko zıngıldatan silahı.
Abi a, a, anca poli, poli, polis işi işte. Aynasız işi. Anca böyle isimler koyarsınız zaten.
Vur şunları, vur şunları bak vallahi döveceğim seni ha.
Aa, burada ne var lan? Hep bu arabaları kullanmak istemişimdir.
Nerede ne var?
Sonunda şöyle doldur neresi?
Oğlum benzin hortumu oraya kadar ulaşmaz ki. Ayrıca bu arabanın işi bitmiş, mefta olmuş artık.
E, a, ne yapacağız?
Şu, şu arabayı alalım mesela şöyle. Şuraya koyalım, tamam mı? Sonra...
Na, na, nasıl? Aa ben de aldım lan.
Oğlum sen o tekerlekli sandalyeyle arabayı nasıl taşıyorsun, ben onu anlamadım. Oğlum o araba mefta olmuş, bırak onu, yeşili bırak.
Abi sen de...
Heh şöyle koy kenara. Doldur sen e, benzinini oraya, aracına.
Wow, Allah'ım bu sana geliyorum. Bu ne lan? Abi.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Oğlum ne ara gittin?
Kerem komiser abi. Bak hele nasıl sürüyorum.
La oğlum.
Oo.
Beleşe araba verdik diye seviniyor da. Bu arabaları burada bırakacağız ki bir yere götüremeyiz zaten.
Ne diyorsun abi, ben artık tekerlekli sandalyeye binmeyeceğim. Ben buna bineceğim. Oo.
Böyle takılacağım abi.
Ee sen benzin parasını nereden bulacaksın ona?
Abi buradan doldururum işte. Veya ben zaten zenginim baksana.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Al bakayım bak. Al al. Seni dilenci seni.
Oğlum bir daha sana para verirsem var ya.
Allah.
<laughs> Sana bir daha para verirsem var ya.
Allah di- <laughs> dilenci it seni.
Hadi vur şunları, vur şunları çabuk.
Al.
İçeride bir sürü dört kol var.
Bir de sakat bir de sakat taklidi yap iyi olsun. Al bakayım Kerem komiser. Al paran yoktur şimdi senin.
Aa Kemal mi? Ulan abiniz Kemal mi lan yoksa sizin? Benim abim o.
Evet. Nasıl senin abin? Abi bayağı şaşırdın ha.
Oğlum.
Bekliyordun herhalde böyle şeyleri abinden.
Oğlum mal mısın? Abimden böyle bir şeyi nasıl bekleyeyim? Senin gibi kerizleri alıp döver şey yapacağını nereden bekleyeyim?
A, a, a- abi yıllardır bizim gibi yetimleri alır alır o şehirdeki bütün pislikleri yaptırır. Senin nasıl haberin olmaz bundan?
Oğlum
Nasıl polissin sen?
lan in lan şu arabadan.
Hıyar herif.
Vallahi döveceğim. İn şu arabadan ha.
Aa!
<laughs> Kafadan vurdum vallahi yetim çocuğu. Neyse senin araban daha güzel şu an altındaki. Hadi. Oğlum Squid Game mi oynattırıyor abin size? Vallahi döverim bak abine.
Kemal abi, Kemal abi. Sana hizmet etmeyen bu şerefsiz polis gibi olsun. Kemal abim sen bana yemek verdin, aş verdin. Geliyorum, geliyorum.
Oğlum şimdi Kemal abine ihanet edeceksin çünkü kurtulman lazım bu çukurdan, bu pislik çukurundan.
Abi. Abi beni ele kaçırdı. Bu şerefsiz buna bir şey yap. Kemal abi, Kemal abi bak burada.
Ulan Kemal abi, ulan Kemal abi sen demek ki bu suç dünyasının lideri miydin? Ulan Kemal abi var ya, seni götürüp adam etmek lazım sana var ya.
Ne diyorsun lan Kerem? Kerem ne diyorsun lan sen? Oğlum ben bu taştan ekmeğimi çıkarttım lan. Seni o paraları nereden kazanıyorum sandın lan sen? He?
Kemal abi vallahi seni hapse tıkmakla çok iyi etmişim daha önceden. Keşke hiç hapse, hapisten çıkmasaydın. Var ya şimdi seni dövmek ve hapse geri tıkmak zorundayım.
Döveceğin tek şey benim sağ bacağımın tırnağıdır. Şerefsiz seni. Git lan buradan. Vallahi kardeş katil etme beni bu yaştan sonra.
Maalesef.
Aman Kemal abi yapma. Kemal abi yapma. Yapmayın Kerem abiyle Kemal abi yapmayın ya. Allah Allah.
Lan sen çekil, çek, çek, çekil sen.
Aa, iki, ikiniz de iyi bir insansınız. Bak Kerem komiser abi, Kemal abi bana bu yaşıma kadar baktı, büyüttü beni. Sokaklarda o da olsa iyi besledi beni. Sen de hemen iki günde tanıdığın çocuğa para verdin, evini açtın, bütün servetini verdin.
Oğlum.
Karın olsa karını da verirdin. Kerem komiser abi.
<laughs> Ne diyorsun lan hayvan herif? Oğlum lan bu lan adamın yaptığı suç suç.
Yani <laughs>
Seni köpek gibi dilendiriyor sokaklarda, sen hala gelip Kemal abi abi mi diyorsun lan? Hayvan.
abi derim tabii ki Kerem komiser abi. Yapma. Vallahi seni vururum.
Lan sus.
Git buradan.
Çekil lan kenara. Çekil lan kenara.
Artık artık bitti Kerem komiser abi. Yapma, yapma Kerem komiser abi.
Hayır vurma beni.
Yapma.
Ah.
Mecbur yapmak zorundaydım abi.
Hayır, Kemal'in işi icabına bakmak zorundayım lan. Hemen geri geliyorum. Kemal'in icabına bakacağım. Lan.
<chuckles> Abi gelme diyorum sana bak.
Kemal gel buraya Kemal.
Kerem, Kerem abi. Hayır.
Kemal buraya gel.
Kemal abimi serbest bırak.
Kemal öldü.
Hayır. Kemal abi.
İşte böyle intikam alınır.
Neyse.
Gördün mü evlat?
Ben seni seviyordum zaten Kerem komiser abi. Sen benim abimsin, babamsın sen benim. Hadi evimize gidelim babacım.
Lan sus lan, sen de artık ne yapıyorsan yap, sana o kadar para verdim. Git kendi işini kur, bir şeyler yap.
Ben bununla gidip karını etkileyeceğim. Sen görürsün.
Lan gel lan buraya.
Sen görürsün. Araba alıp e, Aslı komiseri gezdireceğim ben.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir videonun daha sonuna geldik.
Hatta
Sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın.
ben gidiyorum. İşim var benim.
Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ah Kerem!
Hoşçakalın, bay bay.
Kerem! Ah!